İşverenlerle ilgili olarak çalışanların transfer edilmesi revaçta. Bir rakip şirket diyor ki sen bende çalışmaya başla. Çünkü biliyor ki onda müşteri çevresi var. Ne gibi bir satış yapıldığını ya da üretimin detaylarını bildiğini biliyor. Ve diyor ki çalışan da bir dakika, benim rekabet yasağı sözleşmem var. Orada da bana bir cezai şart kondu. Ya işveren benden isterse? Yeni işveren diyor ki istesin, ben karşılarım. 20 bin dolar diyelim. 20 bin doları ben öderim diyor ve oraya geçiyor. Borçlar Kanunu'ndaki değişiklikle bunun önüne geçmek için bir hüküm geldi ve dedi ki cezayı ödese bile rekabet edemeyeceğine dair işveren bir sözleşme yapabilir. 9 hukukun vermiş olduğu bir kararda da en çok sorulan soru olan ben Türkiye genelinde çalışıyorum. Birçok ile hizmet veriyorum ve çalışanlarım da aynı şekilde oralara gidip geliyorlar. Ben bütün Türkiye'de sınırlandırma yapmak istiyorum. Rakipte hiç çalışmasın deniyor. Yargıtay'ın kararı açık. Yargıtay diyor ki ben Türkiye sınırları içindeki bu tür bir düzenlemeye izin vermem. Sadece yabancı uyruklu çalışanın varsa onları özel tutarım. Yabancı uyruklar için Türkiye genelinde sınırlandırma yapabilirsin. Başka bir boyutu, İş Kanunu tarafından çıkıyoruz, Ticaret Kanunu tarafına geçiyoruz. Burada da Ticaret Kanunu'nda diyor ki haksız rekabet de olabilir. Haksız rekabet teşkil eden bir davranış varsa biz Ticaret Kanunu'ndan ötürü zararın tazminini istiyor olacağız ve manevi tazminat isteyebiliyor olacağız. En önemli farkı ne? Şimdiye kadar anlattıklarımızda hep çalışana başvurabiliyoruz. Çünkü rekabeti o yaptı. Ama burada haksız rekabet tarafından gidersek yeni işverene de başvurabiliyoruz. Çünkü bizim esas rakibimiz aslında o. Dolayısıyla diyoruz ki bir dakika, benim çalışanımı aldın, transfer ettin. Ondaki bilgileri de sen kullandın, sana yararlı. Dolayısıyla benim zararımı ortak olarak oluşturdunuz ve maddi manevi zararlarımı ikiniz birlikte tazmin etmek zorundasınız diyebiliyorum.